Nerede? Nerede benim kocam? Ha?
Senden son kez bir şey isteyeceğim.
Kızımı istiyorum deme de.
Arzu'yla beraber bu adam.
Ya ne, kızını kaçıran kadınla mı beraber olacak? Bunu Ahmet bile yapmaz.
Yalnızca son kez görüp vedalaşmak istiyorum.
Hem çok iyi bir aile babası hem de özel birim şefi olamazsınız Sinan Bey. Pazartesi alacaklar Sude'yi. Mahkeme kurumdan birisini vasi atamış. Maalesef Zeynep Hanım'ın koruyucu aile talebi reddedildi.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.